Yolunuz uzun ve kolay olmayabilir. Ama belki uzun yolu kolaylaştırmanın bir yolu vardır. Semak Makina, Bertolini 215 serisi çapa makineleriyle uzun yolunuzu kolay ve keyifli hale getiriyor. Bertolini 215 serisi çapa makinesi, dengeli yapısıyla eğimli arazilerde kullanım kolaylığı, kuyruk mili çıkışıyla fonksiyonel kullanım, yatay dikey ayarlanabilir ergonomik gidonu sayesinde sera, bağ, meyve bahçesi ve tarla uygulamalarında kullanım kolaylığı sağlıyor. Güçlü Honda GX 200 motoru, 6,5 beygir gücü, 196 cm3 silindir hacmi, 2 ileri 1 geri vitesi, 60'a 90 cm çapalama genişliği ve 31 cm çapalama derinliği ile artık çapalama yapmak daha kolay. Üstelik 2 yıl garantili, yaygın servis ağı ve Semak Makina güvencesiyle. Semak Makina, güveniniz gücümüzdür.